Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon dört bölümünde ve kış sezonu geldiği için şans çarkı serisiyle sizlerleyim. Şimdi bu sefer sıra süper şans çarklarında. Şu an birazdan göreceğiniz süper şans çarklarına ilave olarak V I P ödülü geldiği için on altı tane de orada hediyemiz var. Bakalım kaç tane çevireceğiz bilmiyorum ama bildiğiniz gibi bütün arabalar var arkadaşlar. Para da full zaten üç senenin sonunda artık yeni oyunun çıkmasına da çok az bir süre kaldı. Şimdi umuyorum ki güzel arabalar gelir. Çünkü müzayede etkinliğiyle onları size verebilmek istiyorum arkadaşlar. Daha pratik oluyor. Hadi başlayalım bence. Kaç tane var, neler gelecek çok merak ediyorum abi. Rast gelsin. otuz iki, bununla birlikte otuz üç, on altı tane de orada kırk dokuz tane çarkımız var. Yani elliye elli diyelim biz ona. Abi para istemiyoruz. Tamam mı? Paraya falan ihtiyacımız yok. Bize güzel arabalar ver. Beni takipçilerime mahcup etme. Bir işe yarasın. Döndür. Hadi aslanım. <laughs> Abi en kötü bunu ver yani. En kötü bunu ver. Satmıyorum. Garaj zaten bayağı boşaldı. Garaja ekliyorum. Bunları size vereceğim. Ee, abi her türlü kendime şu şans çarklarında heyecanlanacak bir bahane buluyorum. Yani bir dedim parayı fullleyeceğim. Şimdi işte müzayede etkinliği falan. Ee, dün yayında bu Carlton'dan bir tane sattık. Bir tane daha indirelim. Bir tane daha satarız abi. Abi işte bana bunlarla gel. Tamam mı? Bana bunlarla gel. yetmiş üç Carrera. Güzel. Mümkün olduğunca değerli şeyler. Aston Martin D B beş. Oo, ekle. Arkadaşlar bu müzayede etkinlikleri çok çılgın oluyor. Bakın dün bir tane on milyonluk, bir tane de beş milyonluk aracı yüz bin lira falan sattım yani. O yüzden kaçırmayın. Hadi aga. Oo, Porsche'lerden güzel yürüyoruz ha. Hadi bakalım. Yani büyük çılgınlık var abi. Gerçekten bu müzayede etkinliklerinde soygun oluyor. Hızlı olan kazanıyor abi. Ee, bunu sattım bunu ya. Ben araçları koyuyorum. Gerisine karışmıyorum. Artık hızlı olan tek kişi de olsa alabiliyor. doksan yedi M üç ama çok değerli değildi o galiba ya. Bunu satıyorum abi. Yani size de bir avantajı olsun, anladınız mı? Hani olmayan araba olabilir veya sattığınızda çok kâr edeceğiniz tarzda arabalar daha çok hoşuma gidiyor. Ulan şurada Nova'yı da verseydin ya oğlum ya. Ekle garaja. Bunu da ekle garaja. Güzel. İyi topluyoruz, iyi. Geç abi. Geç abi. Hadi bakayım. Üstteki lazımdı bize. O Mercedes lazımdı. Bu da yetmiyor abi. Bunu da sattım.
Geç. Para lazım değil oğlum. Para senin köpeğin olsun. Olur. Olur. Olur abi. Ekle garaja. üç beş kuruş da olsa ekle. Ulan Bel Air. Hadi abi hadi. Yapma be oğlum. Güzel şeyler gelmek üzereydi. Ama olsun. Bu eskortu da ekliyorum abi garaja. Sadece çarşamba ve perşembe günleri gün içi yayınlarında arkadaşlar yedişer tane yayın başı satıyorum. Yani toplam haftada on dört tane araç veriyorum. Ee, hani her yayında yapıyordum ama her yayından iki yayına düşürmemin sebebi de e, eldeki araçlar çok çabuk bitecek abi. Veremiyor olacağım size. Hadi Cochero. Heh. Olsun. Çok değerli olmasa bile olsun. Ve bunu satarım. Buna eklerim. Abi istemiyorum para hadi. Uç oğlum uç. Uç, bahşiş bırakırım ben bu paraları. <laughs> Heh, bana bunlarla gel diyecektim ama ölü fiyatmış. Ekledim lan garaja. Oh be, işte bu oğlum. İşte bu. Ekle. Uuu, bunu da ekle. Çok tipsiz araba. Bunu da ekle. Bu güzeldi abi. Şu ana kadar çevirdiklerimizin içerisinde bence en iyisiydi. Çünkü üçü de güzel, değerli para edecek arabalar çıktı. Oo, Aston Martin Vantage. Geçen bunu kullanmıştık. Çok zevkliydi yayında. Garaja ekle. Bayağı araba biriktirdik ya. Bayağı biriktirdik. Hadi gene iyisiniz. Ekle hadi bunu da garaja. O kasayı da çok severim ha. Geç abicim para. Geç, istemez. Donkerford G T O, Aston Martin Vanquish. Bir de beş yüz bir. Aslında bu arada bu var ya bayağı bomba bir şans çarkı ha. Ekle abi garaja. Bunu da ekle garaja. Güzel. İyi gidiyoruz. Bayağı doldurduk garajı. Oo ulan. T V R Sagaris'i verseydin ya. Hepsini ekle abi. Bunlar güzel aletler. Evet. Demek ki para için çevirmeyip araba için çevirdiğimiz zaman birine karşılıklı iyilik, karşılıksız daha doğrusu iyilik yapacağımız zaman oyun daha, daha bonkör mü davranıyor bize, ne yapıyor? Ya bu aslında çok etmiyor ama ekledim garaja ya. Geç abicim. Az sonra V I P ödüllerine e, mesaj kutusuna gidip oradan ikişer ikişer atacağım arkadaşlar. Hep iki kalan göreceksiniz. Yanılgıya düşmeyin. Opel Manta, bu da bir rally efsanesi be abi. Ekledim garaja.
Bir üsttekine verseydi daha iyiydi ama bunu da ekliyorum garaja. Şimdi uçalım mesaj kutumuza. Evet abi, şimdi buradan ikişer ikişer başladı kaçmaya. Olmadı. Bu olmadı. Ama ekliyorum garaja. Hadi aslanım. Bu hiç olmadı. Bu hiç olmadı. Yok, bu para etmiyor. Hadi aslanım. Hadi aslanım. Bak bu da para etmiyordu galiba. Yok abi, bunu satıyorum. Heh, işte böyle. İşte böyle. Aventador Forza Edition doksan üç G T R. Garaja ekle abicim. Bunu da garaja ekle. Uuu arkadaşlar, bende bir tane yapılı Porsche dokuz yüz on sekiz var. Bir tane de stok tuttuğum dokuz yüz on sekiz var. Onu satmıyordum çünkü birçok yarışta bayağı iş görüyordu. Şimdi satacak bir dokuz yüz on sekizimiz var. Ekle abim garaja. Ekle garaja. Güzel geliyor. Gerçekten güzel geliyor abi. Uuu, bu da iyi. Patron çıldırdı. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Bayağı Porsche aldık yalnız. Oo, Venom geldi. Çok iyi abi. Bu da çok iyi. Gerçekten abi inanamıyorum. Bayağı iyi gidiyoruz. Evet yani çok böyle on milyonluk yirmi milyonluk arabalar gelmese bile güzel arabalar geliyor. Yani ulan üstteki Mustang'i versene, en azından sizin işinize yarayacak. Hadi ekleyelim garaja madem. altı tane kaldı arkadaşlar. Geç abicim paraları uç. Hadi bakayım. Hadi bakayım aslanım. Bak bekledim o kadar. Lotus Eleven. Ekleyelim hadi bakalım. dört tane kaldı. dört. Bununla birlikte hem de dört. Hadi oğlum hadi hadi hadi. Yapma be abi. Abi şu arabanın değerine bak ya. Sat. Hadi oğlum. Hadi oğlum, bekliyorum seni. Bekliyorum, geçmiyorum. Ulan Bentayga'yı versene ya. Son iki tane arkadaşlar. Kapanışı çok önemsediğimi biliyorsunuz ama şimdi e, boşanda semeri niye diyeceksiniz. Zaten bayağı güzel arabalar çıktı, o yüzden pek de bir şey diyemiyorum yani. Ekle. Bunu sat. Sonuncudayız. Hadi oğlum bir bomba patlatalım. Kendimiz için istemiyoruz be abi. Olsun. Güzel. Güzel. Hiç de fena değil. Artık tabii ekle abim garaja. Bunu da ekle. Artık tabii para hesabı falan yapamıyoruz arkadaşlar. Para full olduğu için. Oradan topla, oradan çıkar falan filan. Hepsini tek tek burada not almamız lazım.
Dediğim gibi artık şans çarkları tamamen sizin için arkadaşlar. Yayınlarda bol bol size verebilmek için fazladan birikirse verdiğim iki gün sayısını belki tekrar üçe çıkartabilirim. Duruma bağlı. Hatta bu gece de canlı yayınımız var. Bekliyorum arkadaşlar bu tarz videoların devamı için. Alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.